15 yaşındaki otizmli Beril Zorlu İzmir'de Güzel Sanatlar Lisesi yetenek sınavını kazandı. Üstelik adını okulun kazananlar listesinde bile gördü. Zorlu ailesinin iddiasına göre kazananlar listesi genç kız otizmli olduğu için değiştirildi. Aile şimdi hukuk mücadelesi başlatacak.
15 yaşındaki Beril Zorlu'nun yaşamını müzik zenginleştirdi. Piyanoyla buluşması zamanla bir tutkunun ötesine geçti. Yeteneği fark edildi. Öyle ki mezun olduğu okul güzel sanatlar eğitimi almalı raporu verdi. Genç kızın otizmli oluşu bir süre sonra yeteneğini geliştirmesine engel oldu. Hem Beril hem de ailesi incindi.
Benim bir kızım var otizmli dediğinizde insanların yüzleri birden düşüyor. Daha sınavı kaydettirmeye gittiğinizde görüyorsunuz bunu. Yani bu kadar ciddi ayrımcılıkları direkt söze getirmeseler de davranışlarla hissediyorsunuz ki ben bu okulda söylediğim gibi iki kez dile de getirildi. Kaynaştırma okulu değil burası. Diğer çocuklarla eş muamele görecek diye. Neye göre eşitlik? Raporu olan, bir engel olan bir çocukla normal gelişim gösteren bir çocuğu nasıl eş tutabilirsiniz, eşit tutabilirsiniz? Ben şu anda büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum.
Annesinin iddiasına göre Beril'in adı kazananlar listesinden çıkarıldı. Okul yönetimine göre ise Beril yeteneksizdi, üstelik liste hatalı düzenlenmişti.
İl Milli Eğitim Müdürü'ne de gittik çünkü biz. Kendisi de bize çocuğunuzun yeteneği orada okumaya yeterli değilmiş. Bu işi meslek edinemeyecek düzeydeymiş dedi. Çünkü okul bunu empoze ediyor sürekli. Oysa daha önce de söylediğim gibi çocuğun yeteneği başka bir okulda tescillenmiştir.
Otizmli Beril bir başka Güzel Sanatlar Lisesi'nin sınavlarında 148 öğrenci arasında 50'nin üzerinde puan alarak 39. oldu. Genç kız yedek listesi 4. öğrenci de bitince 9. yedek olduğu için bu okula da giremedi. Oysa bu okulun yedek listesinde yer alan Beril'in isminin altındaki iki genç İzmir Ümran Baradan Lisesi'nin listesinde kazanan isimler oldu. Fakat Beril buraya da yerleşemedi.
İki okulun değerlendirmeleri arasında bu kadar bariz fark olması sadece otizmli öğrenciler için geçerli. O gün sınavdan çıktığı anda çocuk kollarını kaldırıp kazandım diye zıpladı. Yaptığına inanıyor, söylüyor zaten yaptığını da dışarıya çıktığında şunu sordular, söyledim diye. Dolayısıyla kazandı belgesini de görmüş bir çocuğa bu saatten sonra ben kazanmadım çünkü böyle böyle diye çok detaylı anlatamam. Otizmli bir bireyden bahsediyoruz.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin Zorlu ailesini arayarak otizmli Beril'e destek verdi.
Aynı zamanda Otistik Çocukları Koruma ve Yönlendirme Derneği 2. Başkanı olan anne Yeşim Zorlu, şimdi Beril'in hakkını Türkiye'de sayısı bilinmeyen tüm otizmli çocuklar adına da aramaya kararlı.
Bu şu anda bizim verdiğimiz mücadele otizmli pek çok müzik yeteneği olan çocuk için verilen bir mücadele. Çünkü pek çok yerde duyuyorum. Konya'da, Mersin'de bir sürü çocuk bu şekilde müzik eğitimi almak için okullara başvurdu. Onlar da benzer şeyler yaşadılar. Kazandı konumundan kazanmadıya dönmesi son noktası oldu.